İşte yürüyen ekipler oluyor. Kimler yürüyor? <laughs> Suratıma tükürdün ya.
Küçük domuz gülüşü yapıyorum kık kık diye.
Her yerime tükürdü ya. Neyse kapanış beni yapıyor, evet.
<laughs>
Yapabileceğiz mi acaba kapanış ya?
Çekiyor şu an.
Video kapanıştan oluşuyor şu anda. Merhabalar herkese. İki İnsan Bir Kedi hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Pelomer?
Bugün 2 yıl sonranın ardından ilk defa bir yürüyüşe katılıyoruz. Ne yürüyüşü?
St. Patrick Day için organize edilen bir yürüyüş var burada efendim. Böyle toplanıyorsun, gruplaşıyorsun. St. Patrick Day yeşil yeşil giyiniyorlar. Şeke şeke şeyle işte bir şeyler içiliyor falan, yürünüyor. Doğru mu?
Öyle olsa gerek. Biz de ilk defa katılıyoruz. Sağ olsun bu korona yüzünden hiçbir yürüyüş gerçekleşememişti. Ve bu Toronto'nun korona ardından ilk yürüyüşü olacak. Bakalım neler yaşanacak, neler olacak. Ben neden haber spikeri gibiyim? Hadi bakalım.
Bir yürüyelim bakalım. Görüşürüz.
Yeşil insanları takip ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Felo, şu anda biz neyin peşindeyiz?
Ya çok çok değişik <laughs> olaylar oldu şimdi. Biz zannediyorduk ki ya şimdi normalde bu yürüyüş St. George'dan başlayacak. Dolayısıyla biz dedik ki St. George istasyonuna gitmemiz lazım. Ama şimdi bir sürü yeşil giyinmiş insan görüyoruz ve hepsi şu anda Bloor Yonge'da iniyor.
Şimdi onları mı takip etmeliyiz?
Onları mı takip edeceğiz St. George? Biz şu an çok karışık <laughs> olaylar var. Şimdi ben bu yeşil insanlardan daha çok bilemem. Bilemem.
Yeşil insanlar, hadi bakalım.
Ama yeşil insanlar nereye gidiyor?
Nereye gidiyoruz ya?
Arkadaş bunlar nereye gidiyor şu an?
Felo, biraz bize durumdan bahsetmek ister misin? Neler yaşadık?
En sonunda pes edip St. George'a geldik. Bildiğimizi düşündük, düşündüğümüzü yaptık. Geldik.
Evet.
Bilmiyorum neler yaşanacak şimdi.
Yani şimdi zaten burada böyle bir güruh olduğuna göre
Burada da var bir sürü yeşil insan.
doğru yerdeyiz. Bunlar böyle yürüyor herhalde.
Bu arada benim de makyajım yeşil lütfen.
Hadi bakalım. Ama biz de bu arkadaşlar gibi şapka mapkalar bir şeyler almalıyız yani. Evet.
Gökyüzünü çekiyor.
Ben hiç şu anda <laughs> ama görmüyorum. Bak boyum kısa, boyum kısa. Ne çektiğimi bilmiyorum ve bana sürekli çek diyorsun.
Bak Pelo, bak yeter.
<laughs>
Gökyüzünü çekip duruyorsun. Lütfen insanları çek ya.
Ya bana şu şeyi verdin elime, bu kamerayı çek dedin. Sana dedim ki boyum kısa. Dedi ki kamera uzuyor. Ben sana dedim ki ben uzamıyorum, ne olacak?
Ya kolunu böyle kaldıracaksın, indireceksin.
Kolumu <laughs> kaldıracağım çekiyorum.
Bak gökyüzünü çekiyorsun ya. Ben dedim ki Pelo'ya, ben dedim ki normalde ben yapmam bu delilikleri dedim, çaktırmadan biz de bu yürüyüşün arasına sızalım dedim. Herkes İrlandalı falan böyle yeşil şeyler giymişler. Bizde öyle bir şey yok. Ben de dedi girmeyelim. <laughs> Ya bizi kovarlarsa ederlerse.
Çünkü Allah rızası için bir tane yeşil bir şeyimiz yok ya.
Şapkam yeşil.
Benim de bunlar yeşil ama yeterli değil. Abilere bak, komple yeşil insanlar.
Yani işte yüreklilik yapamadık. O yüzden şu yürüyüş yapanların arasına kaynayamadık. Etkinlikle alakalı görüşlerini alalım. Şu ana kadar gördüklerinden etkilendin mi? Ne yapıyorsun Pelome?
<laughs> Ağzıma burnuma saç giriyor.
Hadi boş ver.
Etkilendim, çok şekerler, çok şeker bir şeyler.
Çok ya laf olsun gibi, <laughs> ya laf olsun diye konuşuyorsun. Etkilendim mi? Etkilendim. Nasıl etkilendin onu söyle bize.
Yani ağzımın içinden çekiyorsun. Of. Gözüme şey geldi, yaşı geldi.
Konuşacağım mı?
Konuşmayacağım. Şu anı şey yapmak istiyorum ya.
Anı yaşamak istiyorum. Bu video böyle <laughs> dandik bir video oldu. Yapacak bir şey yok. Bakın arkadaşlar çok tatlılar ya.
Çok şeker insanlar var ama şimdi.
Pelo şu an dayıyla beraber yürüyor. El salla Alkapel'in.
Dayı yaşlı olduğu için onu bekliyorum ben arada.
Ne?
Dayı yaşlı olduğu için arada bekliyorum. <laughs>
İçimiz yandığı için yürüyüşten şimdi sıvılarımızı tüketeceğiz.
Murti, bu aldığın sevgili içecekler bedavaydı değil mi?
Evet, bedava. Abi bu konuşmada tam harbiden yani. Nereden geldiğini belli etme be kadın.
Ne alakası var? Çok şeker. Bizim ülkemiz...
Beleş.
Yok, alakası bile yok. Bizim ülkemizde festivallerde alkol bile yok. Burada bedava. Üzgünüm.
Bir de Amors'tan gel böyle. Pelo arkadan Amors al.
Amors ne la?
Omuz üstünden oraya almak.
Amorsuyorum şu an bak.
Öyle geleceksin, yaklaş.
Of, çok amorstum.
<laughs> Ya saçmalama hadi artık, çek de gidelim. Evet Pelomer, yürüdük, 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 yürüdük ve yürüdük. Mutlu musun?
Evet, mutluyum.
Neden mutlusun? Benim her yerim ağrıyor.
Çünkü beni bilen bilir.
<laughs> O ne demek ya?
<laughs>
Benim bilen bilir, ben çok yürürüm.
Beni bilen bilir.
Evet.
Irish dance ve Irish müziği ne kadar çok sevdiğimi bilenler.
Tutkun.
<laughs> Yani
Adeta bir Irish Dance tutkunu. Mesela izleme. Evet.
gerçekten ama
Beni bilen bilir ne? Kimse bilmiyor senin Irish Dance tutkunu falan.
<laughs> arkadaşlarım, ailem falan biliyor ya. Allah Allah.
Sürekli evde böyle şeyler mi yapıyorsun?
<laughs>
Evde böyle şeyler mi yapıyorsun? Bu mu yani?
Böyle şeyler yapıyorum belki ben.
Arkadaşlar saçmalamayın ya. Irish Dance tutkusu falan, bu konuşamıyorum da zaten.
<laughs>
Evet. Yap kapanışı.
Tamam. Gerçekten. Okey tamam, şöyle diyeyim. Bizi bilen <laughs>
Ya kimse bilmiyor. Neyse arkadaşlar. Bu da St. Patrick Day için yapılan yürüyüş parade bu şekilde geçti. Böyle işte insanlar konvoy oluşturuyor. Yürüyen güruhlar. <laughs> Yürüyen güruhlar ne ya? İşte yürüyen ekipler oluyor. Kimler yürüyor? <laughs> Suratıma tükürdün ya.
küçük domuz gülüşü yapıyorum kık kık diye ya.
Her yerime tükürdü ya. Neyse kapanış beni yapıyor. Evet.
<laughs>
Yapabileceğiz mi acaba kapanış ya?
Hayır, çekiyor şu an.
Video kapanıştan oluşuyor şu anda. Evet arkadaşlar, parade dedikleri işte böyle yürüyüş mürüyüş olayı şu. Efendim farklı Dernekler var, ekipler var. Bunlar işte dans okulu vesaire gibi. Bunlar yürüyüş yapıyor. Yürüyorlar belli bir güzergah doğrultusunda. <laughs> Ben niye haber spikeri gibiyim? Bizim gibi halk da kenardan onları izliyor ama biz sıradan bir halk değil de işte siz bizi bildiğiniz için tutkunuz bu işin. <laughs> Dansın falan tutkunuyuz. Ne yaptık? Irish tutkun olduğumuz için onlarla beraber yandan yürüdük. O yüzden şu an bel ağrısı falan var ama
Neden Murat bunu açıklıyor? Çünkü bizler de daha önce hiçbir yürüyüşe katılmadığımız için biz buraya gelmeden önce zannediyorduk ki biz böyle ha yürüyeceğiz böyle çılgın gibi.
evet.
Meğer öyle değilmiş olay.
Ya yürüyüşü yapanlar bizler değilmişiz aslında.
<laughs> Evet, meğer olay o değilmiş yani. Meğer insanlar yürüyüşlerini yapıyorlar. Siz kenardan izleyip onlara işte el sallıyorsunuz, destek veriyorsunuz, eğleniyorsunuz filan. Ama biz yine de ne yaptık? Biz onlarla beraber yürüdük, eğlendik filan. Çok keyifliydi gerçekten ve özellikle 2 senenin ardından işte korona, yani gerçi hala korona sonrası değil ama hani korona sonrası diyelim. <clears throat> Böyle bir yürüyüşe katılmış olmak, böyle eğlenmek çok güzel geldi. Umarız sizler de eğlenmişsinizdir. Umarız sizler de böyle bir şans bulursunuz ve gelirsiniz bu tarz yerlere. Evet.
Ya her ülkede benzerleri yapılıyordur ama bundan sonra bu tarz etkinlikler daha fazla olabileceği için daha fazla katılmaya ve size burada bu etkinliklerin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağız. Çok saçma bir cümle oldu. Neyse, bizi bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Toronto'dan.
Lütfen bizleri beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Toronto'dan sevgiler, öpücükler.
Bizi bilen bilir. Görüşürük. <laughs> İnşallah, inşallah olmuştur.